Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 7. sınıf Güneş Sistemi Ötesi Gök Cisimleri etkinlik kağıdını beraber çözümleyeceğiz. Hemen A kısmından başlayalım. Aşağıda verilen cümlelerden doğru olanları D, yanlış olanları Y harfi yazınız. Tüm yıldızlar aynı renk ışık yayarlar. İfademiz yanlış oluyor. Bulutsular uzayda yıldızların oluşumunun gerçekleştiği alanlardır. Evet, yıldızların bulutsulardan oluştuğunu biliyoruz. İkinci ifademiz doğru. Yıldızların ömrü kütleleriyle ters orantılıdır. Evet, bu ifade de doğru. Büyük kütleli yıldızların yaşamları kısa, küçük kütlelilerin yaşamlarının daha uzun olduğunu söylemiştik. Küçük kütleli yıldızlar kara delik oluştururlar. Bu ifademiz yanlıştır. Kara delik büyük kütleli yıldızlardan oluşur. Yıldızlar canlı değildir ama canlılar gibi doğar, yaşar ve ölürler. Bu ifadeyi söylüyoruz. Bu ifademiz doğrudur. 6'ya geçtiğimizde Halley en çok bilinen kuyruklu yıldızlardan biridir. Evet, aklımıza kalsın Halley yıldızı. Işık yılı bir zaman birimidir. Burada dikkat etmemiz gereken şu: ışık yılı zaman birimi değil, bir mesafe, bir uzaklık birimidir. O yüzden 7. ifademiz yanlış oluyor. Hemen 8'e bakalım. Yıldızlar küresel şekle sahiptir. Yıldızların küresel şekle sahip olduğunu biliyoruz. Bu yüzden doğru. Kutup yıldızının yönü her zaman güneyde olduğu için yön bulmada kullanılır. Güneyde değil, kuzeyde olmalı. 9. ifademiz. 10. ifadeye geçtiğimizde uzayda bulunan yıldız, uydu, gezegen, meteor gibi cisimlere gök cismi denir. Evet, hepsinin genel adı gök cismiydi. Bu yüzden onda doğru. Sıcaklıkları en düşük yıldızlar mavi renktedir. Kırmızı renk olduğunu biliyoruz. 11 yanlış oluyor bu yüzden. 12'ye baktığımızda yıldızlar bulutların yüksek sıcaklıkta sıkışmasıyla oluşurlar. Evet, yüksek basınç sıcaklıkta oluşuyordu. 12 doğru. Küçük ayı takım yıldızının en parlak yıldızı kutup yıldızdır. Evet, kutup yıldızını unutmayın. Küçük ayı da ve en parlak yıldız. O yüzden 13 doğru. Tabi takım yıldızının parlak yıldızı. 14'e bakıyorum. Dünyamız Sombera galaksisinin avcı kolunda yer alır. Hayır, Samanyolu galaksisinin. O yüzden 14 yanlıştır. Hemen 15'i değerlendiriyorum. Samanyolu ve Andromeda sarmal galaksileri örnek iken Sombera eliptik şekilli galaksileri örnek. Bakın Samanyolu, Andromeda sarmal galaksi ama Sombera eliptik bir galaksi değil. O yüzden 15'te yanlış oluyor. 16'ya geçiyorum.
Alpha Centauri Güneş'e en yakın yıldız sistemidir. Evet, bu ifademiz doğru. 17'ye baktığımızda takım yıldızlarını oluşturan yıldızların büyüklükleri aynıdır. Hayır, bunlar farklı büyüklükte olabiliyordu. 17 o yüzden yanlış. 18'e bakıyorum. Takım yıldızları gökyüzü gözlemlerini kolaylaştırır. Evet, takım yıldızlarından yararlanarak bazı gök cisimlerini daha rahat bulabiliriz. O yüzden bu ifademiz doğru. Yıldızların renkleri sıcaklıklarını belirler. Evet, en sıcak yıldızların beyaz ve mavi olduğunu biliyoruz. En soğukları ise kırmızı renkteydi. O yüzden bu ifade de doğrudur. 20'ye geçelim. Yıldızların kütleleri büyük ve küçük olmasına göre farklı yaşam döngülerine sahip olurlar. Evet, bu ifademiz de doğru. Mesela küçük kütleli yıldızlardan tekrar söylüyorum beyaz cüce, siyah cüce, kara cüce oluşurken büyük kütleli yıldızlardan ya nötron yıldızı ya da kara delik oluşur. Evrenin oluşumu günümüzde büyük patlama yani Big Bang teorisiyle açıklanmaktadır. Evet, bu ifademiz de doğrudur. Uzay evrenin dünya dışında kalan bölümüdür. Bakın hepsine komple evren diyor ama dünyanın dışındaki tüm kısma uzay diyoruz. O yüzden bu ifade de doğru oluyor. 23'e geçelim. Edwin Hubble, Samanyolu galaksisinin evrendeki tek galaksi olduğunu söylemiştir. Bu ifade yanlış. Diğer galaksilerin olduğunu söylemiş. Işık bir saniyede yaklaşık 3 kilometre yol alır. Ne olacak arkadaşlar? 300.000 kilometre. Buna çok çok dikkat edelim. O yüzden ifademiz yanlış oluyor. Hemen devam ediyorum. Kara deliklerde çekim kuvveti çok azdır demiş. Çok fazla olması gerekiyor. 25 de yanlış. Hemen 26'ya bakıyorum. Samanyolu galaksisi en büyük galaksidir. Bu ifademiz de yanlış. Tüm takım yıldızlarında eşit sayıda yıldız, eşit sayıda değil farklı sayıda olabilir. 27 yanlış oluyor. Geldim 28'e. Evrenin büyük patlama ile yaklaşık 13.7 milyar yıl önce oluştuğu düşünülüyor. Evet, bu ifademiz doğru. 13.7 milyar yıl önce evrenin oluştuğunu biliyoruz. Galaksiler kendi etrafında dönme hareketi yapar. Evet, galaksilerin de bir hareketi var. Bu ifade doğru. Dünyamızın içinde bulunduğu güneş sistemi Samanyolu galaksisinde yer alır. Evet, Samanyolu galaksisinin avcı kolundaydı. Unutmayın, o yüzden 30'da doğru. Hemen gelelim B kısmına. B kısmında bizden aşağıda verilen kelimeleri kullanarak boşluklara uygun şekilde doldur. Ben ilk ifademe bakıyorum. Işık yılının kullanılmasının nedeni uzaydaki uzaklıkların çok büyük olmasıdır. Şu uzaklıklarını hemen buraya yazalım. Yani mesafelerin çok büyük olması.
Böyle yazıyorum. Uzayda gaz atomları ve toz parçacıkları belirli bölgelerde yoğunlaşmasıyla oluşan yapılara bulutsu denir. Yani kısaca nebula da diyebilirsiniz. Hemen bulutsu diyorum buradan. Küçük ayı, çoban bazı takım yıldızlarıdır. Diğerlerini de yazalım. Küçük ayıdan sonra büyük ayımızı yazıyoruz hemen. Böyle yazalım. Orion gene bir takım yıldızı. Orion'u da yazabilirsiniz. Devam edelim. Dünyaya en yakın yıldız tabii ki Güneş'tir. Güneş sisteminde bulunuyor. Hemen Güneş'i de eledik. Yıldızlar tek ya da takım halinde bulunur. Ben şöyle tek ve takımı beraber yapalım. Devam ediyorum. Samanyolu galaksisine en yakın galaksi Andromeda galaksisidir. Hemen Andromeda galaksisi. Onu da burada. Devam ediyorum. Samanyolu galaksisi bakın nasıl bir yapısı vardı? Sarmal bir yapıya sahipti. O yüzden hemen buraya sarmal yazıyorum. Sarmalı yukarıdan sildim. Galaksiler sarmal, eliptik, düzensiz galaksiler olarak sınıflandırılmıştı. Hemen bakıyorum. Buraya eliptik, düzensiz var. Çizeyim. Işık yılı bir zaman birimi değil, bir uzaklık birimiydi. Unutmayın. Çok önemli. Yani bir mesafe birimi. Hemen şöyle buraya zaman, buraya da yazıyorum. Dedik. Yıldızlar ağırlıklı olarak hatırlayın 5. sınıfta görmüştük güneşin yapısını. Hidrojen ve helyum gazlarından, yani helyum elementlerinden oluşuyor. Hidrojen ve helyumu şuradan eledim hemen. Büyük patlama teorisine göre evrenin bir başlangıcı ve sonu vardır. Ben onu da yazıyorum. Gelelim C kısmına. Nebula yani bulut suyu görüyorsunuz. Burada bakın bize beyaz cüceyi vermiş. Beyaz cüceyi vermişse demek ki burası küçük kütleli bir yıldız. Hemen buraya küçük kütleli yıldızımı yazıyorum. Küçük kütleli yıldızlar kırmızı deve dönüşüyordu yaşları ilerledikçe. Kırmızı dev diyorum. Kırmızı devden sonra da gezegenimsi bulut oluyordu.
Gezegenimsi buluttan sonra da beyaz cüce, beyaz cüceden sonra da kara cüceye dönüşüyor. Yok ama beyaz cücede kalıyor bazıları. Alta geldiğimizde kara delik. Burası da büyük kütleli yıldız. Aklınızda şu gelebilir. Güneş mesela bir kara deliğe dönüşmüş. İlerleyen zamanda beyaz cüceye dönüyor. Yaşını tamamladığı zaman evresini. Şimdi büyük kütleli yıldızlar kırmızı süper deve dönüşür. Hemen onu yazıyorum. Kırmızı süper dev. Bunlar sınavlarda falan çok çıkar. O yüzden bu yaşam döngülerim çok önemli. Kırmızı süper devden sonra süpernova. Süpernovadan sonra ya kara delik ya da nötron yıldızı. Da böyle buraya yazalım. Gelelim D kısmına. D kısmı bizim için önemli. Hemen soruları D kısmında beraber değerlendirelim. Birinci sorudan bakalım. Tabii biri hemen yapmamız da zor. Diğerlerinden gidebilirsin. Takım yıldızlarından birini sor. Ben hemen 2'den başlıyorum. Milyonlarca yıldız, bulut su ve gök cisimlerinden oluşan sisteme denir. Ne olması lazım? Bu galaksi. Zaten bakın bu ifadeyi hemen biliyoruz arkadaşlar. Galaksimizi yazıyoruz. 2'yi tamamladık. Buradan isterseniz bir 7'ye bakalım. Sıcaklığı en fazla olan yıldızların rengi. 7'ye baktığınız zaman sıcaklığı en fazla olan ya beyazdı ya maviydi. O yüzden buraya maviyi yazıyorum hemen. 7'yi de tamamladım. Hemen 5'e bakıyorum. Işığın bir yılda aldığı yola ne denir? Buna ışık yılı diyorduk. Hemen 5'in olduğu yere ışık yılı. Nereden devam edelim? Bakalım 5'i de yaptık. Tamam, 6'dan devam edelim. Evrenin dünya dışında kalan kısmı hatırlayın uzaydı. 6'ya hemen uzay. Devam ediyorum hemen 3'ten bakalım. 3 bizim için önemli. Evrenin oluşumuyla ilgili kabul edilen görüş büyük patlama yani Big Bang'ti. Unutmayın arkadaşlar, bu önemli. Ya patlama. 3'ü de yaptık. 4'e gelelim. Sıcaklığı en az olan yıldızların rengi. Bu da ne olması gerekiyordu? Kırmızı. Bak tam tersi. Böyle kırmızı yapmış gibi geliyor ama öyle bir şey yok arkadaşlar.
Geliyorum hemen 8'e. Dünyanın içinde bulunduğu galaksi, unutmayın Samanyolu'ydu. Hemen onu da <coughs> Samanyolu galaksisinde yazdım. 1'e baktığımda takım yıldızlarından biri. Buraya büyük ayı da olur, küçük ayı da olur. İkisi de oluyor. Hani istediğinizi yazabilirsiniz. Şöyle bakıyorum. Küçük, pardon. Aynen küçük de oluyor. Böyle hemen biz büyük ayımızı yazalım. İkisinden birini yazabilirsiniz. I yapacağım. Arkadaşlar hepinize başarılar dilerim. Diğer etkinlik kağıtlarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.